Politiktir.
Kadın cinayetleri politiktir. Kadın cinayetleri politiktir.
Katillerden hesabı kadınlar soracak.
Katillerden hesabı kadınlar soracak. Katillerden hesabı kadınlar soracak.
Bilirdi. 20'nin üzerinde sabıkası olan bir faili devlet korumasaydı, yargı korumasaydı, patriarkal sistem korumasaydı bugün Hilal aramızda olabilirdi. Cezasızlık politikaları failleri korumasaydı bugün Hilal aramızda olabilirdi. Bizler biliyoruz ki erkek şiddetini durduracak politikaları hayata geçirmeyen, 6284'ü etkin uygulamayan, İstanbul Sözleşmesi'nden çıkanlar katil Ayber Kurtuluş'un suç ortaklarıdır. Hepsinden mücadelemizle, dayanışmamızla hesap soracağız. Katillerden hesabı kadınlar soracak.
Katillerden hesabı kadınlar soracak. Katillerden hesabı kadınlar soracak.
Koruma, aklama, faili yargıla.
Koruma, aklama, faili yargıla. Koruma, aklama, faili yargıla.
Kadın cinayetleri
İndirimlerle ödüllendiriliyor. 6284'ü uygulamayanlar, bir gecede İstanbul Sözleşmesi'nden çıkanlar bu cinayetin sorumlusudur. Bir sonraki ben miyim tedirginliğime bizleri sürükleyenlerden soracak hesabımız var. Biz buradayız, yan yanayız ve biz yan yana oldukça, biz mücadele ettikçe bizi yenemeyecekler. Çünkü bizim gücümüz birliğimizdir. Bizim gücümüz mücadelemizdir. Koruma, aklama, failleri yargıla. Koruma, aklama, failleri yargıla. Koruma, aklama, failleri yargıla. Narin Güran. Burada. Emine Bulut. Burada. Pınar Gültekin. Burada. Sevilay Karlı. Burada. Rojin Kabaiş. Burada. Özgecan Aslan. Burada. Şule Çet. Burada. Pınar Zorlu. Burada. Hande Kader. Burada. Gülistan Doku. Burada. Zeren Ertaş. Burada. İkbal Uzuner. Burada. Ayşenur Ali. Burada. Hilal Özdemir! Burada! Hilal Özdemir! Burada! Hilal Özdemir! Burada! Kadın cinayetleri politiktir! Kadın cinayetleri politiktir! Vazgeçmiyoruz! Kız kardeşlerimizden vazgeçmiyoruz! Kız kardeşlerimizden vazgeçmiyoruz! Kız kardeşlerimizden vazgeçmiyoruz! Asla yalnız yürümeyeceksin! Asla yalnız yürümeyeceksin! Asla yalnız yürümeyeceksin! Asla yalnız yürümeyeceksin! Adeta hapishaneye dönüştürülürken, kadınların yurtlara giriş çıkış saatleri dakikası dakikasına takip edilirken, asansörler tamir edilmezken, yurt yönetimleri bütçe yok diyerek hiçbir ihtiyaca yanıt vermezken, kız öğrencilerimizin güvenliği için kampüsün her köşesine kamera dikerlerken, bu kampüste bir kız kardeşimizin katledilmesi engellenemedi. Engellenemez çünkü aldığımız önlemler kadınları korumuyor. Söz konusu can güvenliğimizse hiçbir şey yapmayan ÖGB'ler bu okulda kadınlar ne zaman sesini çıkarsa karşımıza dikiliyor. Daha çok güvenlik kamerasına, X-ray cihazına ihtiyacımız yok. Güvenli kampüsleri, güvenli sokakları birliğimizle, mücadelemizle inşa edeceğiz. Faillerden hesabı mücadelemiz soracak. Şimdi en gür sesimizle ses çıkartıyoruz arkadaşlar. Kadın cinayetlerine karşı ses çıkar!
Gelsin baba, gelsin koca, gelsin devlet, gelsin çok. İnadına isyan, inadına isyan, inadına özgürlük. Kadın cinayetleri politiktir.
Kadın cinayetleri politiktir. Kadın cinayetleri politiktir.
BBC'ye verdiği röportajda
Eksilmeyeceğiz. Bir kişi daha eksilmeyeceğiz. Bir kişi daha eksilmeyeceğiz. Yaşasın!
Çünkü sizin bu ülkede biz kadınlara reva gördüğünüz düzen bu. Sömürü, şiddet ve ölüm. Bu Cinayette failleri aklayan, katilleri cesaretlendiren politikaların mimarları kadar bir erkeğin bir kamu kurumuna silahla girmesine göz yumanların da payı var. Cezasızlığı büyütenler, kadını ailesiz anmayanlar, faillere bin bir türlü meşruiyet yaratmaya çalışanlar, kampüslerimizi güvenlik kameralarıyla donatanlar, kadınların kampüslerde yan yana gelmesini engellemek için elinden geleni yapanlar, kız kardeşimiz Hilal'in kanı hepinizin ellerinizde, ellerindedir. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Şimdi yürüyoruz arkadaşlar.